Trakya Üniversitesi'nde eğitim gören öğrenciler Edirne'deki artan kira fiyatları karşısında büyük çıkmaz yaşıyor. Ev kiralamak isteyen öğrenciler pahalılıktan dolayı 5-6 arkadaşla aynı evde yaşamak zorunda olduğunu dile getiriyor. Birçok öğrenci yüksek fiyatlar nedeniyle yurtta kalmak zorunda olduklarını belirtiyor.
Yani araştırma bir 10-15 civarı başlıyor. Kiralar biraz pahalı öğrenci için. Ancak öğrenci toplu şekilde çıkabilirse anca uygun olabilir. Tek kişi çıkması bayağı zor. İkinci, üçüncü senede belki kiraya çıkabilirim toplu öğrencilerle de. Fiyatlar düşerse ancak. 5-6 kişi aynı evde ev tutması gerekiyor. Başka türlü imkanı yok.
İstanbul'a göre biraz pahalı. Tabii öğrenci olarak burada kalmak biraz zor. Ya eşyalı evler daha da pahalı. Eşyasız evde de kalamayacağımız için eşyalı evleri şu an kiralayamıyoruz. Normal olarak öğrenci arkadaş olmak zorunda. Bir öğrenci arkadaşla beraber tutmak zorundayız. Onun için de ilk geldiğim için, ilk senemiz olduğu için biraz zorlanıyoruz tabii. İlk başta yurtta kalıyoruz. Ailem 5000 lira falan gönderiyor. O da yurtta kaldığım için. Evde kalırsak daha da yükseliyor fiyat. Böyle işte.
Biz buraya öğrenci olarak il dışından geldik. Baktığımızda ilk başta arkadaşlarla ev tutacaktık ama çok pahalılığından dolayı tutamadık. Hani yurda geçmek zorunda kaldık. Yurdumuz ta fakülteden çok uzak. Her gün otobüste git gel yapmak durumunda kalıyoruz. Hani ev fiyatları durulacak gibi değil. Hani yurtta kalmak zorunda kalıyoruz.